Evet, Afganistan'a girdik. Ve acayip keşmekeş bir yer. Ama çok koşuşturma var. Aha. Türkiye. Yani her şey bitti. Çıkış noktasından sonra araban oluyor lan.
5 dollars.
No, not punch.
آه، 50 دلار.
Aa.
آفرین.
Aa, commission.
Commission.
Aa, no, hayır bak şimdi.
No.
Zaten dur şimdi dur. Ben dinle. Evet, bu akşam Toybat'taydık. Afganistan'a girmeden önce son sınır kasabası. En son benzinlik burada var. 15-20 kilometre civarında sınıra. Geldik akşam buraya. Kalabalık bir şehir. Sınır kapalıydı çünkü akşam saat 8-8.30 gibi geldik. O şeymiş, tırlara falanmış. Normal insan ve custom yani araç gümrüğü saat 4-5 gibi sanırım kapanıyor. Saat 8'de de açılıyormuş. Önce çadır kuralım dedik. Şehir çok kalabalıktı. Aslında çadıra hiç kimse bir şey demiyor. Problem etmiyor. Herhangi bir yeri kurabiliyorsunuz ama çok fazla çocuk vardı, genç vardı ve rahatsız ediyorlardı. Otele yerleşelim dedik. Otel bulduk bir tane. Kız yer var dedi. Ben Sinan'ı çağırana kadar, edene kadar, orada bir sigara falan içelim diyene kadar otel dolmuş. Yani otel dediğimde yanlış anlamayın. Sadece oda, halı flex kaplı. Yer döşeği var kenarda. Onu yayıyorsunuz, yatıyorsunuz ama nezih güzel bir yerdi. Neyse git. Sonunda biz dedik çadırda kalırız. Çadır kurmaya yer var mı burada? Park falan vesaire diye sorduk. Dedi ki otelin bahçesinde kurun dedi. Çok sağ olsunlar, yardımcı oldular. Afganistan'a geçecekseniz eğer Toybat'tan bir tane burada tek katlı 5-6 odalı bir restoran otel var. Burada kalmalısınız. Başka bir alternatifiniz yok veya çadır kuracaksınız. Şimdi sınır yoluna girdik. Buradan bir 18 kilometre, evet 18 kilometre kadar gideceğiz. Afgan kapıya ulaşacağız. Ne oldu? Evet, eldiveni düşürmüşüz. Sinan dedi ki eldiveni düşürmüşüm. Motorun üzerine, top case'in falan üzerine bir şey koyuyorsun. Sonra onu unutup, yani ben bak o kadar çok şey düşürdüm ki bu konuda birçok şeyi böyle yolda kurban etmişimdir. Şimdi Afgan konusunda ne olacak? Çok güzel anılar var bir önceki ülkeyle ilgili. Sonra başka bir ülkeye giriyorsunuz ve bu Avrupa'da bir ülkeden bir ülkeye geçmek gibi değil. Her ülkede tamamen kültür değişiyor, dil değişiyor, davranışlar değişiyor, kurallar değişiyor. Doğu böyle bir şey. Şimdi Afgan'da neler olacak göreceğiz. Şu anda keyifliyiz. Umarım Afganistan'dan çıkarken de bu kadar keyifli oluruz. Umarım güzel anılar biriktiririz. Bir macera daha başlıyor. Öncelikle Afgan sınırında İran tarafı. Sınır tahmin ettiğimden daha kalabalık. Sınır gece çalışmıyor. Çok kısa süreli çalışıyor. Bir de daha öncesi geçen hafta bayramdı. Bayramdan dolayı da yoğunluk olabilir ve tatilmiş. Selam.
Bayağı kalabalık lan. Ne yapacağız?
Germany, Germany, Germany,
Türkiye.
Türkiye.
Aha, evet. Ben geleceğiz. Buradan böyle çıkacağız. Sessiz sedasız gideceğiz falan gözüyle bakıyorum. Lan ne kalabalıkmış ya. Bildiğin baya baya kuyruk var lan. Yapacak bir şey yok. Evet, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Bir şeye ihtiyaç varmış da motorlarla çıkın gelin dediler. Bakalım karnetleri düzenle, pasaportları yaptır. Sonra bir yeri daha getirdiler de burada vallahi ne yapılıyor hiç fikrim yok. Muhtemelen pasaport olabilir. İran'dan Afganistan pasaport kuyruğu. Afgan-İran sınırı, İran'dan çıkmak üzereyiz. Acayip keşmekeş bir yer. Öldüm resmen ya. İşlemleri yaparken oradan oraya, oradan oraya çok karışık bir yer. Aha da böyle. İran tarafında anca işler bitti. Anca aynı Rusya kadar olduk. Aynı Rusya kadar olduk. İran tarafında işler 3,5 saatte bitti. Ama çok koşuşturma var. O kadar karmaşık ki. Esas olay ilk noktada ve son noktada. Gerisi hikaye. Lan çıktık ama bir şey yok. Evet. Sanıyorum yine kontrol var. Türkiye.
Türk.
Aha.
Türksen.
Türkiye.
Evrak lazım mı?
Bilmiyorum ki. Bakacağız. Evet. Her şey bitti. Çıkış noktasından sonra arama ne oluyor lan? Evet. Afganistan'a girdik. Ve girer girmez dumur olduk. O kadar çok kalabalık vardı ki insanlar üzerine çullanıyor falan ama hiç dokunmadılar. Ben hiç tehdit hissetmedim nedense. Ve problemsiz bir giriş oldu aslında. Sadece pasaport kontrolü yapıyorlar. O da çok hızlı oldu. Bir damga vurdular. Resim falan filan da yok yani. Fotoğraf falan da çekmiyor. Türkçe biliyordu pasaport kontrolü yapan eleman. Motor dedim, nereye kaydettireceğiz? Dediler ki yürü. Yani motor falan kayıt falan yok burada. Dedim eyvallah. Ne diyeyim yani? Ne diyeyim? Dolar bozduramadım çünkü çok kalabalık. Kalabalıkta durmaya mecalim yoktu açıkçası. İnşallah burada bir dolar bozdurma olayına gireriz. Selamünaleyküm. Dolar.
Dolar.
Dolar Afgan.
Oh, okay, okay.
Var mı sende?
Oh. Çok.
Ne kadar? How much?
69. Sad dollars 69.
70.
لا لا 5 6.
70. Okay, I understand that.
Oh, 9 9. Oh.
70.
7, no, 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 no.
Six, 69.
Six, oh, 69.
69.
Oh, okay.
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 50. 50, I have $50.
$50, $50, or change the M69.
69, okay.
Okay.
Aha.
$5, okay? یا نه؟
Yes, 50.
50. آه، $50.
Aha.
چند افغان، آه؟
Ya, aha.
آه،
Sende yok mu para? Pul yok mu sende? Pul yok mu sende?
نه نه no.
Pul yok.
پول؟
Sende yok. Sen ne yapıyorsun? Birini mi arıyorsun?
No.
Okay.
نه، دارم change.
Ha.
3 Afghan or 5. $5. بری بچه بری.
Ha, no, no.
No. Okay. صد 100 dollars. خب
No, 100, 150.
3450. Okay.
Aha.
Okay. وایسا پاکش کن. $5.
No, not punch.
آه $50.
Aha.
آفرین.
<laughs>
ضرب اینم 6.9 3450. آه، okay.
Not, bu yok. Bu yok, bu yok, bu yok.
No شانس. <laughs> No.
<laughs> Anladın? Sen götür Hayır, sen Afgan'ı göster.
Dollars dollars dollars. افغانی.
Afgan'ı göster sen. <laughs> Ha, sen Afgan'ı göster sen ne yapıyorsun?
سلام.
کجا به خیر میره؟ افغانستان.
Ercan. Adın.
یخشسان.
Sen?
من افغان.
Ercan.
ترک.
Benim ismim, adım Ercan. Senin?
جمعگل.
Comogol. Aa. Yo, yapma böyle.
در yok.
Sen böyle yapar, hop düştüm ben senin üstüne.
چپکی
<laughs> Nasıl?
İstanbul'da ne haber? İstanbul ne haber?
İyi. Yakşıdır.
Ya İstanbul.
69 dedi. 6.9 dedi. 6.9 bilmiyorum. Ama hiç zannetmiyorum. Yok hayır, problem olacağını zannetmiyorum yani.
Bu çok yaxşıdır.
Ha?
خیلی خوبه.
کلام ترای پښتو پوهیږي.
6 1 2 3 4 kilometre bu.
خلاص.
Ha.
آه.
خب
Bakayım abi.
وا این 10 10 10 10 10.
Min, bin, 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 min, 1000, 1000,
نه نه. Wow, 1000, 2000, 3000,
1, 1, 2, 3, 4 and 5.
hard, 2, 3, 4, 5 cheese. <laughs>
Five ne?
Change.
Aa, commission.
Orto change. Oh, commission. Oh.
Aa, no, hayır bak şimdi.
No, and
Zaten dur şimdi dur. Ben dinle. Bak bu 70 zaten.
no site.
Sen ne ya dur bir dakika beni dinle.
No, no site.
Gözünü seveyim bak.
Site.
Sen bana dedin ki 69. Bir komisyon senin.
نه اون سایت هرات هرات هرات.
Anladın?
صرافی صرافی. Okay.
Ha.
آه اون اونجا.
Yok sen 70, sen bana 69 dedin. Getir bana bir 50 daha getir.
نه نه نمیشه.
Ya vay bir 50 daha getir hadi. La vallahi getir bir 50 daha.
No, no.
La tamam ayıp ediyorsun ya. 5 dolar. 5.
$5, okay.
5. <laughs> Okey.
نه نگاه.
Okey.
Okay.
Bak bakayım.
$50.
Ben nasıl bunu kontrol edeceğim sahte mi diye.
No, no, no.
<laughs> Okey.
I'm no.
Ya okey.
ناچال
<laughs>
Okay.
Allah razı olsun.
Thank you.
Hayrını gör.
Thank you.
Hayrını gör.
Welcome you Afghanistan.
Thank you so much. Thank you so much. Okay. Herat. Kilometre.
100 kilometer.
Saat.
Turkey, Turkey.
Turkey. 50 var zaten, yeter bize o bayağı. Yani şey bayağı bir fark etti. 1,5 %4 %5 farkı %4 diye fark ediyor yani. Sağ haftan gideceğim tamam. Doğru mu? Bak bakayım şöyle bak.
No, I'm no.
<laughs> Evet ilk yani sınırdan sonraki ilk köye, ben artık buraya köy diyorum. Geldik. Oy şu anda var ya kültür şoku yaşıyorum şu anda. Allah'ım. Çok enteresan ya. Harika. Tahminimin kat kat ötesinde. Ve şanslıyız ki bir sürü motorcu var. Motor bloğunu söktürmeyiz ama ıvır zıvır şeylerde kesinlikle yardımcı olurlar. Yol üstünde yemek yemeye bir yer bulmak gerekiyor. Buraya hala girme cesaretini gösteremiyorum. Muhtemelen benzini de bidonla falan alacağız. Kesin yani. Baksana her yer benzin. İnşallah da patlamayız. Hani bak burada da benzin var. Afganlar İran'dan benzin kaçırıyorlar arabalarla. Buldukları yere tıkıyorlar. Sınırda birkaç tane yakalanmış, arabada yakalanmış gördük. 2 litrelik pet şişelerde benzinleri götürüyorlar. İran'daki benzin fiyatı ile Afganistan'daki benzin fiyatı 20 kat var herhalde. Tahminime göre 0.8 dolar. Öbürkü 0.1 dolar bile değil. <clears throat> 0.75 10 kat var herhalde. Of kino of. Allah'ım ya. Dövün beni ya. Enteresan bir şekilde ben kendimi çok güvende hissettim İlk girdiğim an. Ki yani sınır o kadar keşmekeş bir yerdi ki umarım hani kamera çalışmıştır. Çünkü dediğim gibi sessiz almıştım kamerayı. Pasaport kontrolünde çekeriz falan filan diye de yani utancımdan Allah canımı alsın çekemedim. Çünkü çok iyiler. Bir de pasaport kontrolü zaten o kadar uzun sürmedi. Çekti mi çekmedi mi kamera bilmiyorum. Ben acıktım bu arada. Ne yeriz bilmiyorum. İnşallah yol üstünde bir şey vardır diyeceğim ama yoktur be. Evet yine kum fırtınasına girmek üzereyiz. Biraz önce çok fenaydı.
Öldüm lan. Oo, çok yakıyor. Eldivenleri giymemişim. Burada ne in var ne cin var ne su var. Hakikaten yani tamamen kumdan oluşuyor bu bölge. Baksana ya. Şimdi biz Afganistan'ın en batısından girdik. Sınırda o kadar İran'a geçmek isteyen Afganlı var ki çok fazla. Ben eminim ki birçoğu da yüklü gidiyor oraya. Geri dönmemek için gidiyorlar, orada kalmak için gidiyorlar. İran onları nasıl kabul ediyor inanın bilmiyorum. Ama İran'ın da doğusunda çok fazla Afganlı var. Afganlar İran'a geçiyor. İran'dan Türkiye'ye geçiyorlar kaçak yollarla. Buradaki Türkiye Büyükelçiliği Afganlılara kesinlikle vize vermiyormuş. Ama kaçan kaçıyor zaten. Vize isteyen alıyor. Evet, evler böyle. Köylerde. Yeniler de böyle. İnsanlar kalıyorlar hala. İlk sıradaki evler sanki kalınmıyor gibi falan. Ama diğer tarafta, arka tarafta kalınan evler var belli. Acıktım ben, yemek yemem gerekiyor. Öldüm bugün açlıktan. Herat'a kadar dayanabilir miyiz bilmiyorum. Ama dayanacağız. Sen bir ülkeyi yıllarca savaşa sürükle, kendi içerisinde çatışmasına neden ol. Sonra özgürlük getireceğim de anasını ağlat her şeyin. Kapat böyle 30 yıl, 40 yıl sonra o ülke bu şekilde kalsın. Hani iyi mi kötü mü? İnsanları yaşam standartları, yaşam tarzlarını eleştirmiyorum veya karşılaştırma yapmıyorum. Hakikaten neyse, polis geçti biraz önce, kafam aklım onda kaldı. Acaba bize mi dur dedi, bilemedim şimdi.
2024 yazında toplam 34 gün kaldığım Afganistan'da hiçbir zaman güvenlik endişesi yaşamadım. Evet, çok zorlu yollar gördük. Çok fazla şey yaşadık. İyi insanlarla tanıştık genelde. Bazen kötü insanlarla da tanıştık. Afgan halkına teşekkürlerimi borç biliyorum. Umarım en kısa sürede ülke kendini toplar. Bu ülkenin çocukları refah içerisinde yaşamaya başlar.